Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerimin adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle yorum yazan herkese, dinleyip takip eden, destekleyen herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Kanalımı desteklemek için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlerseniz gün içerisindeki videolarımdan haberdar olacaksınız. Şimdi ben güzel enerjilerimle fincanımızı açıyorum. Evet. Bakalım sıkıntılarımızdan parça parça adeta kurtulduğumuzu görüyorum. Hadi bakalım güzel şeyler çıksın diyoruz. Şimdi bir kere yüreğimizin ortasındaki o hafiflemeyi gördünüz değil mi? Yani çok net var olan mevcut sıkıntımızın büyük bir bölümünü aşıyoruz diyor bu fincan. Şimdi öncelikle şurada gördüğüm bir durum var. Bir kişiyi almışsınız kolunuzun arka tarafına. Ben savunuyorum gibi onu, o bana ait, ben ona bakacağım der gibi. Karşınızda bir insan var, hiddetlisiniz o insana. Hani sen yapamadın ben yapacağım der gibi görünüyorsunuz burada. Karşınızdaki insan başka uğraşlardan dolayı aklındaki sanki iş, çevresi, yani kafasında farklı uğraşlarından dolayı sanki sorumluluğunu yerine getirememiş olduğunu görüyorum. Siz de öfkeli bir şekilde sen yapamadın, yapamıyorsun, ben yapacağım der gibi bir şey almışsınız elinize. Bu iştir, ortağınıza öfkelisinizdir, aile fertlerinden biridir. Yani belki kendi babanızın yapması gereken bir şeyi siz üstlenmişsinizdir gibi ya da bu eştir. Ama karşınızdaki kişiye karşı gardınızı almış ve çok güçlü olmuş olduğunuzu görüyorum. Bir masada 4 kişi konuşuluyor. Bir yerde konuşuyorsunuz gibi. Özellikle iki kişinin bir konuşması söz konusu. Sonradan dahil olacak bir kişi de böyle hani değerlendirecekmiş durumu gibi görünüyor. Şimdi şöyle baktığım zaman kocaman bir balığınızı görüyorum. Karşısında bir horoz gibi duran bir durum var. Bir haber beklediğinizi, bir kısmetinize dair haber gelse de yoluma baksam dermişçesine bir beklentinizin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi küçük küçük birileriyle karşılıklı konuşmalarınız var. Birilerine fikir danıştığınızı görüyorum. Bir iş yapacakmışsınız gibi. Bu işi yaparken işin ehline sorayım dermişçesine C ve A harfleri var burada gördüğüm. Şimdi balığınızı yani kısmetinizi beklenilen bir şey o. Sizin için Ani gelişen bir durum değil. Siz hatta bunun için çabalar harcanmış 2-3 kişiymiş gibi bir miras durumu olabilir. Sanki bir para beklentisi var ve geldikten hemen sonrasında ben şunu şunu yapacağım diye sizin hayatınıza dair planladığınız bazı şeyler var. C ve A harflerini çok net görüyorum. Arkadaşlar burada almışsınız kaplumbağa gibi diyelim buna biz. Kaplumbağa şekli yok, örneğin sadece bu. Hani kaplumbağa evini sırtında taşır ya, siz de yüklerinizi almışsınız ama önünüze dair o kadar hırslı, o kadar net azimle, o kadar artık yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim, ben çilemi çektim, sınavım bitti, ben artık hayatımı temize geçiriyorum, yani temiz bir sayfa açıyorum der gibi çıkmışsınız burada. Şunu söyleyebilirim, bu fincan çok kısmetli olduğunuzu ifade ediyor. Amaçlarınızı içinizde, şurada hatta bariz vesvese yapmayın diyecektim. Şurada kendi iç dünyanızda önünüzü sisli gördüğünüz bir kısım var. Yani geleceğe doğru kaygılısınız, geleceğe dair. Ama aslında aldığınız hedefleriniz var. Doğru yolda ilerlediğinizi görüyorum. Biriyle karşılıklı konuşmanız var arkadaşlar. Çok güçlüsünüz artık. Yani bakın ben burada ailevi problemler yaşanmış ya da iş problemleri yaşanmışsa bile kendinize dair azimle hedeflerinizin olduğunu, sanki miras durumundan gelecek olan paradan sonra yolunuzu çizeceğinizi, sanki ortaklıkla yollarınızı ayırdıktan sonra kendi yolunuzu çizeceğinizi görüyorum burada. Ya da ayrılık durumunda olacaktır. Bir mal paylaşımı vardır. Orada gördüğüm bir malın size gelmek üzere olduğu. Ama siz dediğim gibi alınan kararlar adınıza çok hayırlı. Hani ben artık çok dövüldüm, hırpalandım, yoruldum. Şimdi ayağa kalkıp dimdik ilerleme vakti dediğinizi görüyorum burada. Dövülmek, mecazen dövülmekten bahsediyorum. Orada kaba şiddet uygulandığından dolayı değil. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi aldığınız net karar var. Sayfayı böyle çok keskin bir şekilde çizeceksiniz, keseceksiniz, atacaksınız. Yani tertemiz bir sayfa açıyorsunuz. Fakat tam sayfaya başlanacak. Hani ne kadar aydınlıkta olduğunu göstereyim size. Şu kısmı ne kadar temiz. Baktığım zaman evet doğru yoldasınız, iyi kararlar almışsınız, yolunuz açık diyeceğim ama alt taraftaki vesvese halini görüyorsunuz. Bu sizin iç dünyanızdaki yapabilir miyim? Ben bunların üstesinden gelebilir miyim kaygınız. Fincanınız diyor ki kaygılanma. Senin önün açık. Aldığın kararlar doğru. Sınavın bitmiş. Geçmiş olsun. Yani bu fincan bana bunu diyor adeta. Şimdi parça parça gelecek olan kısmetleriniz dizilmiş. Şurada da büyük parçayı bekliyorsunuz. Baktığım zaman hayatınıza dair bir 3 aylık zaman diliminiz Aralık bitti diyebiliriz artık. Gerçi daha ortaladık anca. Şimdi Aralık Demeyeyim. Aralık 15 günü, Aralık'ın sonuna kadar bir hani yapacağım yapabilirlerim var. Ama Ocak itibariyle arkadaşlar, Ocak 1 itibariyle yolunuz artık tertemiz. Yani size ha gayret diyor bu fincan. Son diyor, son günlerin artık 2 hafta sonrasında senin adına çok güzel sayfalar açılıyor. Kendini üzme diyor adeta. Kaldı ki şurada bir kısmet görüyorum. Bu kısmet sizin karşılaşacağınız iş kısmetiniz de olabilir. Bir kişi gibi görünüyor ama kısmetli bir kişi. Dışarıdan sanki yol kaynaklı bir yerden gelecek bir insan sizin nasibiniz de olabilir. Ya da bu insan sayesinde kurulacak bir iş de olabilir. Ama bu size çok güzel bir sayfa açıyor arkadaşlar. Şimdi bir 5 rakamı görüyorum. Ç harfi görüyorum. 4 kişisiniz. Kararlı olduğunuz insanlarla beraber insan Ç, S ve 5. Çisem. Yani işte örnek veriyorum, Ç harfi var, 5 rakamı var orada. 5. ay sizin adınıza, hatta insanlar o kadar çok beklemeyecekler ki sizin bu kadar net yükselmenizi. Hani sanki siz çok ciddi anlamda sarsılmışsınız. Dik duramayacak, artık toparlayamaz bu kendini dermişçesine çevreniz bakıyor. Ama bir diriliyorsunuz arkadaşlar. Yani uçurtmayı uçurtan bir insan görüyorum burada. İki tane arabanın karşılıklı gelip böyle bir yol planı kurulduğunu görüyorum. Çok önünüzün çok aydınlık olduğunu görüyorum. Burada 4 kişiye kendinizin dik duruşuyla beraber belki bir iş grubudur bu. Hani kendiniz köklüsünüzdür o işte ama bir ekip hazırlıyorsunuzdur. Bu ekip sizi artık ilerletecek bir düz çizgide, güzel bir çizgide ilerletecektir diyebilirim. Burada tam ya Mayıs ayı sizin için artık tamam ya, hani bitti çok şükür. Benim de hayatım artık bu rutinlikte gidiyor dediğiniz bir ay olacak. Öyle söylüyor fincanınız bana. Kürekle bir şeyleri atıyorsunuz artık arkadaşlar. Tertemiz bir küreğiniz çıkmış böyle. Alıp alıp attığınızı görüyorum. Yanınızda sizi destekleyen insanlarınızın olduğunu görüyorum. İki araba karşılıklı gelmiş bir yola gidiliyor. Yola gittiğiniz yerde bir şey uçuruyorsunuz. Uçurtmalar uçuracaksınız adeta. Güzel uçurtmalarınız var. Hedefleriniz, hayalleriniz gerçekleşiyor. Yolunuz çok açık. Gerçekten maşallah içimi açtı bu fal diyorum ve bakalım tabağımız bize gelecekten bilgiler verir biliyorsunuz ki. Önümüzdeki 5 ay sonrasındaki sürece dair mesajlar alırız tabağımızdan. Şimdi bakalım, aksın gitsin sıkıntılar. Çok şükür. Çok şükür bayağıdır böylesi umut vadeden, hani içimi ferahlatan uzun zamandır fal yoktu. Hep bir çaba sonrasında elde edilecek bir ferahlık vardı. Bu fal diyor ki sen çabanı harcamışsın, bitmiş sınavın, geçmiş olsun diyor, çok şükür. Şimdi bakın, yani şurada koca bir ağacınız var, sırtlanmışsınız yükünüz arkadaşlar siz.
Hani kazanılan paralarınız var, elde ettiğiniz huzurunuz var. İş tarafınız pür pak, tertemiz. Zarar veren insan arkasını dönmüş gidiyor. Ne kadar küçülmüş gördünüz mü? Arkasını dönmüş size. Güle güle diyorsunuz artık siz. Siz aldığınız kararlarla sizi üzen insanlara güle güle diyebilecek iradeye sahipsiniz, güce sahipsiniz. Artık çile, o güçsüzlük, hani o sıkıntılı süreç bitiyor. Bu fal bir an önce çıksın ya. Bu gördüklerim bir an evvel gerçekleşsin, içim açıldı. Şimdi yanınıza almışsınız, destek aldığınız kişi var yanınızda. Çok güzel destek oluyor. Yani sen artık sizin en kötü zamanınızda yanınızda duran bir insan bu. En iyi zamanınızda da yanınızda olacak demektir. Kocaman köklü bir çınar ağacı çıkmış. Yükünüzü almışsınız. Aşkınıza doğru bakıyorsunuz. Aşk hayatınıza doğru bakıyorsunuz. Hani evinize, huzurunuza bakıyorsunuz. İşle alakalı canınızı sıkan bir insanı artık ekarte etmiş olduğunuzu görüyorum. Ben burada bu bir para edinildiğini, bunun bir ağaç olduğunu ve dimdik bir şekilde altta sizi destekleyen insanla beraber aşk kapınıza baktığınızı görüyorum arkadaşlar. Şimdi aşk kapıda da böyle sanki yayını germiş Eros'un yayı gibi burada çok güzel bir insan görüyorum ben. Hatta çok net öpüşüyor. Yani ben buradaki çifti kafa kafaya vermiş. Artık huzura baktığını görüyorum. Ha bununla alakalı, aşk hayatınızla alakalı herhalde karşınızdaki insanın bir geçmiş durumu var. Geçmişte bırakılan bir aile gibi gördüğüm, fikir verenler olarak gördüğüm. Bu arada elim kirlendi. Buradan da bazen arkadaşlar bir yorumda bulunuyorlar ama ben buraya elime bakmıyorum. <laughs> Akanlar bunlar. Şimdi burada bir F harfi, Y harfi var. A, Y, F. Bir kişi dik. Şimdi sizin birlikte olduğunuz insanın geçmişinde demeyeceğim. Hani geçmiş partnerleri olarak değerlendirmeyin bunu. Bayağı ailesiyle alakalı yaşadığı sıkıntılar varmış. F, Y, A harfleri çok baskın. Kalabalık bir aile. Hani herkese özgür bıraktığınızı görüyorum. Sizin düşünceleriniz sizin olsun, ben yolumu çiziyorum dediğinizi görüyorum. Partnerinizle aynı fikirde sizinle. O da ailesiyle alakalı sıkıntılı süreci geride bırakıyor. Sizin böyle mutluluğunuzu izleyen insanlar var. Burada ağız ağza dudak dudağa ver, hatta S harfi hakim burada. Güzel bir ağız ağza vermiş bir çift. Hatta şimdi etrafınızdaki konuşmalara bakar mısınız? Ne kadar hem silik ama hem varlar. Yani özeniyorlar buradaki insanlar. Böylesi olduğu zaman ben hiç silmiyorum. Özenebilirler insanlar, gıpta edebilirler. İdolü olabiliriz yani birilerinin. Yeter ki onda niye var bende niye yok diye kem gözler olmasın. Ben burada kem göz görmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hani siz artık ekarte etmiş ferah bir hayatı yaşamaya başlıyorsunuz. Yani iş kolunuzun çok açık, hatta kalabalık bir ortamdasınız ama tertemizsiniz. İşte kalabalık bir ortam var ama tertemiz. Yolunuzun şurada çok net bir E harfi var arkadaşlar.
Ha, siz göremiyorsunuz, tam ışık yansıyor. Şurada bir E harfi var. Yolunuzun aydınlığını işinizden ve evinizden gelen huzurla beraber baskın bir E harfi hakim orada. Gelecek günleriniz aydınlık, buna inanın. Umudunuzu yitirmeyin. Umudunuzu yitirmeyin. Çok bereketli bir sürece giriyorsunuz. Burada yükünü almış, parasını, evini, borcunu ödemiş, ağacını, muradını ermiş bir insan görüyorum ben burada. Aile hayatı tertemiz, aşk tarafında ağız ağıza verdiği bir partner durumu, iş tarafında ekarte edilmiş, iyi niyetli olmayan insanlar, bir araba, burada bir anahtar çıkmış, bu bir ev alımı, araba alımı demek. Bir ofis kurarsınız, ofisinize, işinize dair bir alınması gereken bir arabaysa alırsınız, kamyonsa alırsınız diyor burada. Anahtarınız tertemiz çıkmış, iş kapısında verdiği için de bu bir arabadır, kamyondur, ofistir. Hani işinize dair almak istediğiniz ne var ise onu da ferah bir şekilde alıyorsunuz aslında. Bereketli bir faldı arkadaşlar. Bu fal bir an evvel çıksın isterim. Çok aydınlıktı, içime ferahlık geldi. Dinleyen herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Falımın sonuna geldim. Ben her zaman derim ki bu arada fincanlarımı kapatırken bu videoyu izleyen, hani bu fala niyetlenen herkesin Rabbim gönlünün ekmeğini yedirsin diyorum ben. O yüzden sizlerin adına duada, dilekte bulunuyorum. Hepimizin gönlünün ekmeğini yiyelim derim. O zaman hayat daha adil, daha çekilebilir oluyor. O kadar ferah bir faldı ki bu fal bir an evvel çıksın isterim adınıza. Falımın sonuna geldim. Ben fal bittikten sonra kendi duygu ve düşüncelerimi söylüyorum arkadaşlar. Falı bölmemek adına. Kanalıma desteklemek için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlerseniz gün içerisindeki yayınlanan videolarından haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Şu süreç o kadar herkesi çok yordu ki maalesef ne kadar güzelmiş meğer dediğimiz o eski sıkıldığımız günler bile aslında çok güzelmiş gibi diyeceğimiz dersler edindiğimize inanıyorum ben her birimizin kendi iç dünyasında. Artık umarım ki çok kısa kalmıştır. Zaman çok azalmıştır artık, bir an evvel özgürlüğümüze, daha iyi olduğumuz, sağlığımızla sınanmadığımız günlerimizi yaşayalım. Tek temennim sizler gibi benim de öyle. Rabbim sağlığımızla, sevenlerimizin sağlığıyla sınamasın arkadaşlar. Yani sağlığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık bence bu süreçte. Sağlığımız yerindeyse aşk, iş, borç, tasa, artık sıkıntı ne ise hepsini aşarız. Yeter ki ömrümüz yerinde olsun, sağlığımız yerinde olsun, sevdiklerimizle sınanmayalım. Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini versin diyorum. Sizden aldığım enerjiyle yoluma devam ediyorum. Sizin yorumlarınızı ben mutlaka okuyorum. Mutlaka eleştirilerinizi dikkate alıyorum arkadaşlar. Sizlerden aldığım enerji de bana bu şekilde enerji. Hani diyorlar ki Buket Hanım çok enerjiksiniz, çok pozitifsiniz. Yani o kadar güzel yorumlarınız var ki ben biliyorum ki tek değilim. Arkamda bir sürü beni hani bu enerjiyi veren insanlar var. Gönlü güzel insanlar var. Sizden aldığım enerjiyle yoluma güzel bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden iyi ki varsınız gerçekten.
Kanalımı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlerseniz de gün içerisindeki videolarımdan haberdar olacaksınız. Sizlerin talepleri doğrultusunda sabah 10'da akşam saat 7'de ben iki tane video yüklüyorum artık. Her biri başka çekim oluyor tabii ki de. Her fincanın enerjisi başka arkadaşlar. Her fincanın tarihçesi farklı. Başka mesajlar veriyor. O yüzden fincanın belirli işte 3 ay 5 ay gibi belirli dilimleri vardır. Ben de ne görüyorsam size onu aslında rehber olmaya çalışıyorum dilimin döndüğünce. Benim görevliliklerim böyleydi. Bu fincanda bize çok güzel şeyler söyledi gerçekten. En kısa zamanda gerçekleşsin. Sağlığımıza sınanmayalım. Başta sağlıkla kalalım arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.